Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Block'un finalini yapacağız. Arkadaşlar neden Shulker var altımızda? Neden bazı şeylerimiz düzeltilmiş? Onu söyleyeceğim size. Biz kesit alarak hızlandırılmış bir şekilde size her şeyi gösterecektik. Ama benim gerizekalı Monster bilgisayarım, altını çiziyorum Monster, yine hatalar vererek o kaydı mahvetti. O sırada arkadaşlar biz köylerle ticaret yaparak bunları aldık. Shulker, Shulker'ı öldürdük ve bunu falan elde ettik. Yani Deniz üzerine itemleri X P level bastı. Ben buradan level bastım. Bayağı bir kasıldık. Bayağı bir kazı yaptık buralarda. Hatta bayağı da bir savaş döndü diyebiliriz. Arkadaşlar biz bu seriyi burada bitireceğiz. Sebebini de şöyle açıklayalım Deniz'le size. Hatta Deniz ilk başta açıklasın. <laughs> Neden bir bayağıdır gelmiyordu.
Üniversite sınavları var.
<laughs> Ya benim, benim üniversite sınavlarım harici arkadaşlar Deniz'in hazırlandığı bir sınavı var.
Ona çalışıyorum.
Kendisi üniversite sınavına girecek. Benim de ayrıyetten üniversite sınavlarım vardı. Yani biz Deniz'le bir arada olamayınca bu sefer videoyu çekmedik haliyle. Şimdi de işte çekmeye karar verdik. Deniz'in hazır bir boşluğu varken bari finalini yapalım dedik. Final yapma isteğimiz de şu yönde arkadaşlar. Yani Deniz'le sonuç itibariyle biz bir yerden sonra bunu bitirecektik. Ha tabii biz Deniz'le buna çok asılamadık. Çok şey yapamadık. Hani çok odaklanamadık diyebiliriz aslında.
Bölümler çekme şeyi de çok uzun sürdü.
Yani videosunu çekmesi vesaire boşlukla, yani çok aralık bıraktık.
Aralıkları.
Çok boşluğum, boşluk verdik. Yani daha hızlı videolar gelebilirdi. Daha şey yapabilirdik. Ama işte o sınavlarına çalıştı. Ben tek video çekmek istemedim o şimdi yokken boşu boşuna. E böyle olunca da durum bu haddeye geldi. Bu arada ben direkt şunlarla yapayım mı? Aynen. Deniz oradaki şey, e, iksiri alsana.
Aldım.
İşte dediğimiz gibi arkadaşlar.
Ender gözlerini de aldım.
Böyle olunca biz de Deniz'le çok salmadık. Şimdi dedik ki o zaman girelim bir böyle komple kasılalım edelim. Ender Dragon şeyini açalım. Ender Dragon işini bitirelim. Her şey tamamen bitsin. Oradan sonra artık rahatlayalım. Deniz Ender gözlerini aldın değil mi? Hepsini koy. Sonuncuyu ben koyacağım.
Aldım.
İşte dediğimiz gibi arkadaşlar böyle bir şeyimiz oldu. Biz de şimdi Deniz'le beraber her şeyi bitireceğiz.
Bayağı bir.
Daha güzel bölümler gelecek. Daha iyi serilere geçeceğiz arkadaşlar Deniz'le birlikte. Kafamızda çok güzel planlar var. Hatta Minecraft Survivor'ım vardı biliyorsunuz ki. Minecraft Survivor'ın yeni bölümü gelmeyecek arkadaşlar. Ha bana soruyorlar neden FIFA atıyorsun bu sıralar. Yani ben FIFA atmamın sebebi Deniz'in olmayışıydı. Beraber çünkü bu serilere devam etme kararı almıştık. E öyle olunca ben de Deniz'siz çekmek istemedim. E şimdi şöyle de bir şeyimiz var arkadaşlar artık.
Yani biz Deniz'de evet iyi hoş Minecraft vesaire çekiyoruz ama Deniz yani futbol oyunlarından hoşlanmıyor. Tabii benim YouTube'da da futboldan hoşlanan, FIFA'dan hoşlanan fanlarım var. Yani izleyicilerim var. Ben onlar için de video çekeceğim tabii ki. Bazıları video çekme falan demişler ama yani ben bundan zevk alıyorum. Yani sırf hani izleyenler değil, ben de zevk alıyorum. Açıkçası bizim burada kitlemiz belli, izlenişimiz belli. O yüzden yani biz böyle geniş bir çapa hitap etmiyoruz. Biz Deniz'de videoları çektikten sonra gelecekte beraber oturup izleyebileceğimiz videolar çekme derdindeyiz. Yani gelecekte kendimizi görme derdindeyiz. Yani büyüme hedefiniz var mı derseniz evet büyümek isteriz. Ama olmazsa da artık bizim gelecekte bakıp gülümseyeceğimiz videolar olacak bunlar. O yüzden sorun ettiğimiz şeyler yok. Dediğim gibi ben FIFA'ya devam edeceğim. Bu benim zevk aldığım alan. Deniz de kendini, kendi bünyesinde ayrı videolar yükleyebilir buraya. Ama şimdilik Deniz'in tam sınavına bir hafta kaldı. Sınavı bittikten sonra yepyeni seriyle, bu sefer böyle tahtadan şeylerle vesaire olmayacak arkadaşlar. Mesela şu an biz çok hani zevk almadık. Neden almadık? Buralar çok hoşumuza gitmedi. Hemen size daha Ender Dragon'a gitmeden göstereyim. Mesela bir tarla yaptık. Bu tarlayı aslında daha mükemmel yapabilirdik. Biz gerçekten de bunu yapabiliyoruz. Ee, zaten şöyle diyeyim, Minecraft Survival Games'te yaptığımız evlerden o köy oluşturdum bir tane, biliyorsunuz. O köyden anlamışsınızdır neler yapabileceğimizi, nasıl şeyler başarabileceğimizi. Biz Deniz'de çok daha iyilerini yaptık zamanında. Çok daha güzel şeyler de oluşturduk. Yani şimdi neden olmasın? Tabi olacak, bundan eminiz. Daha da güzellerini oluşturacağız. Hatta şöyle diyeyim arkadaşlar, bir Survivor Games'e başlayacağız Deniz'de. bir nokta on yedi bazında. Tabi bir nokta on sekiz güncellemesinde kullanacağız geldiği zaman. Ama bir nokta on yedi olarak başlayacağız. Kafamızda mükemmel planlar var, mükemmel şeyler var. Hatta oynayacağımız seed'i bile şu andan bulduk. Yani kendimiz gir çık yapa yapa kendimize en mükemmel yeri bulmaya çalıştık ve şu an bulduk arkadaşlar. Deniz'le bu yerde oynayacağız. Bakalım ne kadar zevk alacaksın, onu da göreceğiz. Ama emin olun yani şu serileri on on beşe katlayacak bir eğlence geliyor. Aynı zamanda şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, biz Deniz'le bunlardan daha ziyade hani mesela benim edite falan daha zamanım olacak. Benim de sınavlarım bitti. Yaz tatiline giriyoruz şu anda. Daha fazla edit zamanım olacak. Daha fazla video içerik koyma şansım olacak. Bu yüzden Deniz'le daha da iyi şeyler yapacağız. O zaman arkadaşlar bu video şeylerimiz falan kanalın meselesini anlattığıma göre. Deniz hazır mısın? Deniz.
Evet.
Duymuyor beni. Hazır mısın?
Durun. Buradayım. Sesim geliyor mu?
Evet şimdi geliyor. Demin gitti.
Evet, tamam. Bunu atıyorum, bekle.
Haydi.
Geliyor.
Şimdi buna atlayıp da ölmem yok mu? Evet arkadaşlar şimdi mükemmel bir atlayışla başladık.
Çok uzun zamandır Ender Dragon kesmiyor.
Patlatamadım. Arkadaşlar böyle Deniz'le şu an bunu oynayacağız tabii ki de. Hani daha iyi seriler dediğimiz gibi gelecek. Ben FIFA'ya devam edeceğim. Onda şaşma olmayacak.
Şimdi bunu.
Onu da söyleyeyim.
İkinciyi patlattım.
Ben bir tane patlattım. İkinciyi ben de patlattım.
Alev topu atıyor. Sana büyük ihtimalle.
Evet, bana atıyor. Diğerine patlattım. İndi.
Burada bir tane daha patlattım.
Bu arada alev topu değil, benim oklar sekiyor ondan.
Ben vurma sana canımı dolduruyor zaten. Tam patladı.
Hangi üzerine kaldı?
Başka ne kaldı? Şurada kaldı. Büyük kulelerdekiler kaldı.
Nerede?
Bir tanesi daha patladı.
Ben onunla...
Şu en uzun kaldı.
Tamam, ben çıkıyorum.
Ölme.
Beni koru. Tamam.
Tamam.
Action. Bayağıdır harbi Ender Dragon öldürmüyorduk ha. Biz bayağıdır arkadaşlar Minecraft serilerinde böyle End'e falan gelme kafasına hiç girmedik. Çünkü gerekmiyordu bizim için.
Abi bir tane daha var. Patlattım.
Kaç tane kaldı?
Bak. Çıktım. O, o kule değil, diğer kule.
Biliyorum.
Geldi bu arada. O, patlattım bu arada.
Oradan sıkamam ya. Patlat.
Patlattım bu arada.
Ben de ben patlattım onu ben. <laughs> Evet.
Sen mi patlattın?
Oo, canım gidiyor, canım gidiyor.
Ender, Ender Pearl, Pearl artık.
Öyle yapacağım.
Sonra Golden Apple gelsin.
Oo. Ben bir Golden Apple yiyeyim ya.
Gelsin de. Ben de bir tane yiyeyim. Zaten dolu var.
Evet. Arkana geldim.
Benim şeyde delme var da bunun delme ne kadar etkili ya?
Ya benim yaya düzgün bir şey gelmedi ki. Hep sonsuzluk ne ya? <laughs> Oo, yanıyormuşuz, gidiyoruz.
Normal şartlarda iyi bir de.
İn lan aşağı. Oo.
Ben vuruyorum ya baya.
Ateşin içine girme ha. Ben girmişim. Ya hayır ya.
Aşağıya niye inmiyoruz? Aynen.
İndi mi?
He. Beni Allahu Ekber dağlarına kadar çıkardı. Geliyor.
Ay, önüne ateş sıkmıştı ondan.
Aa benim okum bitti görünüyor Deniz.
Ok atayım.
Ulan sonsuzluk da şeyi almadım doğru.
At.
Bir tane atsan yeterdi. Neyse tamam.
Boş ver boş ver. Abi ok istemiyordu aşağıdayken.
Benimkiler sayılmıyor. Evet fark ettim. Şu ateşlerini suyla söndüreyim. <laughs> Hadi lan in. Sen güzel sıkıyorsun, benim evim şu an hiç ölmüş. Atayım lan oraya.
Övdüğün gibi sıkamamaya başladım biliyor musun?
Ha? <laughs>
Övdüğün gibi tutturamadım. Övdüğün süreden beridir.
Oğlum bir dur ya, gel aş in lan aşağı adamsan.
Çok yukarıda, çok yukarıda, çok yukarıda.
Erkek sen aşağı in. Evet onu ben de fark ettim.
Neyse biraz bekle, acelemiz yok.
İşte. Ha işte.
Nerede o? Aşağı iniyor.
Arkadaşlar işte bu dediğimiz tarzda biz Deniz'le daha güzel şeyler yapacağımızı söylüyoruz. Ee, Minecraft'tan daha iyi şeyler bekleyebilirsiniz bizden, inanın. Bu sefer vuramadım zaten.
Abi oradan değil, oradan değil. <laughs> Gel şuraya, içeriye gir öyle. Yandan gel.
Ben kafasından nişan alacaktım da. Ben öleceğim gibi geliyor derken beni yanlış yere attı. Aha son attı benden vurdu.
Ya.
<laughs> Kaç kanka kaç, kurtar kendini, kaç kaç. Öldü. Evet X P yağmuru.
E, bir fight atmamız yok.
Ha?
Bir fight atmamız yok mu? Kazanan oyunu bitirir.
Sıkarım oğlum sana bak, adam ol. Vay. Kalkan var lan, nasıl vurdunuz? Oha. <laughs>
Bilmem.
Endermanlar kimin tarafında gör istedim. <laughs> Ne saklanıyorsun lan?
Albert'in şeyi dolum süresi çok.
Aa sen arbelet kullanıyorsun bir de.
Bir tane daha geliyor.
<laughs> Ben kazandım.
Bitirdin mi? As şey atladığını gördüm ya. Ayıp.
Oo. Evet arkadaşlar, finishimi böyle yaptık.
Mesafe doğru.
Burayı geçebiliyorduk lan. Nasıl geçiyorduk biz?
elli yedi level. E S C ya da Space. Bir şeye bastım da hatırlamıyorum.
Neyse geç. Oo. Oğlum sen ne ara geldin buraya?
Ben kazandım.
Adam şey atmış. Neyse gel Deniz. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu kadar da. Kıssadan hisse bitirdik. Yani bu da güzelce bitti. Deniz bir dur ya. Bir şey yapalım.
<laughs> Tamam.
Şimdi yeni planımız ne arkadaşlar? Ondan biraz bahsedelim. Minecraft Survival Games başlayacağız Deniz'le. Çok güzel biyom olarak her şeyimiz hazırca başlayacağız. Orada bu sefer şey fikrimiz var. Bir köyümüz olacak ille ama her şeyi tamamlayacağız. Bütün evleri, bütün şeyleri kendi kafamızca mükemmel bir yer hay-, hay-, e, hayalinizde kurabileceğiniz en güzel yerden birini oluşturmaya çalışacağız. Kafamızda güzel şeyler var. Yani bunu yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ve modlu, modlu Minecraft gelecek. Yani böyle kafamızda kendimiz ya oluşturacağız modpack'i. Yani kendimizin oluşturduğu modpack'lerden birini kullanacağız. Ya da genelde yaygın olan modpack'lerden birini kullanacağız. Yani bu biraz bize kalacak ama yani dediğim gibi daha iyi şeyler oluşturabileceğiz. Bu ne oluyor lan? Lan zombi gelmiş. Deniz sen neredesin?
E, pişmiş et topluyor mu? Hayvanların oraya gel.
Anladım. Yani bu seri burada bitti arkadaşlar. Deniz'le bir sonraki daha da iyi şeyler yapacağız. Burada Ender Dragon yumurtası buraya gelmiş. Kırdım onu, yok olsun. Yani bu seed'i zaten kimseye vermenin bir anlamı yok. Bence güzel bir seed değildi. Bizi, bizi yaşatacak kadar bir seed'di açıkçası. O yüzden çok da bir marifeti olmadı. Ha tabii şöyle bazı güzellikleri vardı. Yine bir düzen içinde yaptık. Patlayan yerleri saymazsak çünkü hasar aldık işte. En son savaşlarda pek takmadık. Deniz de her yeri yakıyor sağ olsun şu an.
Yok ya, hayvanları öldürüyorum şu an.
Yani inanın arkadaşlar bunları daha güzel yapardık. Mesela altına böyle taşlar vesaire yapıp kökler yapardık. Uçan adalara benzetirdik. Ama dediğimiz gibi seri istediğimiz gibi gitmedi. Diğer seri de aynı şekil. Çünkü biz video çekeceğiz, video ayarlayacağız, zamanımızı harcıyoruz. Orada bir şeyler düzenliyoruz. Ama sürekli bir şeylerde eksiklik çıktı. Bir deniz gelemedi, bir şeyler oldu. Yani sürekli bir aksaklık yaşadık. Yani bu yüzden dedik ki bu seri biraz artık bir boku çıktı açıkçası. <laughs> Diğer şey, şey de aynı.
Biz de dedik ki biz bunları bitirelim. Deniz'in sınavları yedi gün sonra komple bitecek. O da gitti köylüleri yakıyor bu arada. <laughs> Sınavlar bitecek. Ondan sonra biz komple boşuz. üç ay dört ay boyunca boşuz. Belki de daha uzun süre boş olabileceğiz. Bu yüzden arkadaşlar bu seriyi bugünlük bitiriyoruz. Survivor Games'in de bittiğinden bilin artık. Bundan da emin olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki şeylerde görüşmek üzere arkadaşlar. Tabii şunu da söyleyeyim. Ben yine FIFA atmaya devam edeceğim. O benim kendi kişisel zevkim ya da F M atmaya devam edeceğim. Yayınlar da kısa sürede başlayacak. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Direkt hatta bye bye.